Efsaneleri gerçeğe, geçmişi geleceğe ulaştıran bir kültür, sanat ve tarih geçidi. Son derece çağdaş bir yaklaşımla tasarlanan Troya Müzesi, tüm dünyada Troya Yılı ilan edilen iki bin on sekizde açıldı. Troya Antik Kenti'ne, Troas'a, Doğu Roma ve Osmanlı Devletleri'ne ait yaklaşık iki bin eserin sergilendiği yapı, tasarımı ve zengin repertuarıyla şimdiden Türkiye'nin en seçkin müzelerinden biri. Müzenin sergi salonlarında çeşitli heykeller, lahitler, sunaklar, süs eşyaları ve dillere destan Troya hazinesinden parçalar sergileniyor. Son teknolojiyle donatılan Troya Müzesi, diorama ve animasyon desteği de sunarak ziyaretçilerini tam anlamıyla bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Troya Müzesi'nde sergilenen en gözde eserlerden biri POLYKSENA LAHDİ. Milattan önce altıncı yüzyıla tarihlendirilen bu kültür varlığı, Anadolu coğrafyasında bulunan en eski figürsel anlatımlı lahit. Eserin tüm cephelerinde Troya Prensesi Polyksena'ya dair canlandırmalar yer alıyor. Prenses Polyksena'nın kurban edilmesi, prensese armağan sunumu, prensesin annesi Hekabe'nin yası ve hazırlanma sahnesi. Daha önceki dönemlerde lahitler üzerine mitolojik tanrılar ve efsaneler resmedilirdi. POLYKSENA LAHDİ üzerinde bir Troya prensesinin işlenmesi ise dönem halkının Troya kültürünü en az mitoloji kadar benimsediği anlamına geliyor.
Müzede dikkat çeken bir diğer eserse, pişmiş topraktan yapılan ve Troyalılarla Hititliler arasındaki bir anlaşmayı barındıran çivi yazılı tablet. Milattan önce bin iki yüz seksenli yıllarda Troya Kralı Aleksandru, Hitit Büyük Kralı Muvatalli ile Mikenlere karşı müttefik olmuş ve aralarındaki antlaşma müzede yer alan bu tabletle resmiyete dökülmüştü. Dönemin siyasi ortamına ışık tutan bu tablet, Troya antik kentinden elde edilen tek yazılı antlaşma olması nedeniyle de önemli. Troya Müzesi'nde antik çağın günlük yaşamından izler taşıyan eserler de bulunuyor. Kulplu, delikli ve işlemeli yapılarıyla gelişmiş bir seramik kültürüne işaret eden bu kültür varlıkları arasında, pişmiş toprağın çarkta şekillendirilmesiyle oluşturulmuş bir matara da bulunuyor. Bu eser hem çarpıcı bir sanat eseri hem de tarihi bir vesika değerinde. Homeros'un İlyada'sıyla dünya çapında bir şöhrete ulaşmıştı Troya. Ancak asırlar boyunca bu efsanevi şehrin gerçekte hiç var olmadığına inanılmıştı. Arkeolojik çalışmalar sonucunda varlığı ispat edilen Troya artık antik dönemin en önemli uygarlıkları arasında kabul ediliyor. Bu görkemli kente ait kültür varlıkları ise Troya Müzesi'nde ziyaretçilerini bekliyor.